Evet, şimdi isimleri ne bu çocukların?
O Pascal, bu Salvo.
Salvo. Pascal büyük. Kardeşler. Gel bakayım sen de. Sen küçük mü kaldın biraz? Minik mi kaldın? Allah'ım. Niye kustun? Ha? Yol mu tuttu? Aferin sana. Şimdi bu çocuklara öncelikle parazit tedavisi başlatacağız. İç ve dış parazit yapacağız. Sonrasında tekrar sizi davet edeceğim. Tekrar iç parazitlerini tekrar edeceğiz. O şekilde sonra da aşılarına başlayacağız. Size mesaj gelecek zaten. Sisteme kayıt açacak Menel. Hepsinin haberi gelecek size. Şoktalar şu anda. Şimdi önce muayene, tamam mı? Muayene yapalım mı size? Yapalım. Tamam, hadi bakalım. Evet, bekle bakalım. Maşallah sana. Dur bakalım sen de. Harikasın. Oturacak mı? Oturabilirsin, evet. Gayet iyisin. Tamam, sana da bakalım. Kardeşini mi yalıyorsun? Ha? Kardeşini mi temizliyorsun sen? Baba çok birbirlerini seviyormuş gibi duruyorlar.
Evde öyle değil ya.
Ama aslında bir rekabet var, değil mi? Sen kardeşlerinin mamasını yemişsin hep. Çok şişko olmuşsun. Dur bakalım. Aferin sana. Aferin sana. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Acıyor mu? Kim bağırıyor? Aa, ne oldu? Ha. Tamam, bıraktım. Sana da bakalım. Harikasın. Kalk bakalım bir. Tamam, tamam, bıraktım. Biraz gaz var bu çocuğun vücudunda. Ne oldu? Aferin sana. Şimdi tablet götüreceğim ben onlara. Bekleyin beni, geliyorum.
Pati yalıyor ya. Ayaklarını yalıyor.
Seviyor ya kardeşini. Aslında seviyormuş yani. Evet, şimdi. Ne oldu? Niye ağlıyorsun? Geleceğim, geleceğim, merak etme, dur. Geliyorum hemen.
Evet, gel bakalım. Önce kim hap yutmak ister? Sen yutmak ister misin? Evet, aferin sana. Yuttun mu? Yutmadın. Kenara kaçtı. Bakayım, yuttun mu? Aferin sana.
Her şeyi.
Sen de sıra. Dur. Ne yaptın orada? O sen çok şeysin ha. Küçüksün ama çok serserisin. Yuttun mu? Yine yutmadın. Dur tamam dur. Bu kustu değil mi yolda?
Evet.
Şimdi ben sizin yanınıza da hap vereceğim. Olur da giderken de kusarlarsa diye. Evde muhakkak tekrar edersiniz. Bir akşama doğru tekrar edersiniz tabii. Çünkü bu iç parazit hapları da birazcık midede ufak yanma yapar. İğnesini yapmıyorum çünkü iğne ne yazık ki haplar kadar etkili değil. O sebepten hap diye ısrar ediyorum aslında. Dediğim gibi muhakkak takip edin. Çıkartırsa ve kusarsa tekrar edeceğiz. Şimdi yanınıza biraz fazla hap vereceğim. Bundan bir 4 gün sonra size bir mesaj gelecek. Mesaj geldiğinde tekrar verdiğim hapları yutturursunuz ikisine de. Yani biz iç parazit tedavilerini aşıların öncesinde birkaç kere tekrar edeceğiz. Çünkü bütün parazitleri dökmek istiyorum tamamen aşıya başlamadan önce. Çünkü parazit varken aşı yaparsam aşı onları hasta eder. Bütün amacımız bütün parazitleri dökmek. O yüzden böyle sıkı bir parazit tedavisi yapacağız bu çocuklara. Aferin size. Şimdi bir de damlalarımız olacak. Onlar da dış parazitler için. Sonra bugün serbestler. Bugün iğne yok. Aşı yok.
Lekeli burun seni. Ha? Ne oldu? Bakışlara bak. Sen çok ağlamışsın. Habire ağlıyorsun sen. Evde de ağlıyor mu bu?
Bilmiyorum, her şeyi yapıyor.
Yolda full ağladım.
Oo, ağlamış. Bak kardeşinin sesi çıkmıyor. Temizle temizle. İyi temizle onu. O kendini temizleyememiş, evet. Ha, sen sevilince susanlardansın. Bitti mi? Tamam, buradayım işte. Seviyorum. Bitti. Bitti.
Evet. Geliyorum geliyorum, az kaldı. Gel bakalım.
Bak geldi.
Evet. Sana yapalım önce. Bekle. Zaten bir arada kalmıyorlar. Kalsalar ayırın diyecektim. Çünkü damlalar biraz zehirli olabiliyor köpekler için. O yüzden ense yapıyoruz zaten ulaşamasınlar diye. Siz de dikkat edin, elinize falan bulaşırsa muhakkak yıkayın elinizi hemen, olur mu? Aferin sana. Aferin size. Bunlar bir ay boyunca pireden, keneden, boyut böceklerinden koruyacak onu. O şekilde bir önlem almış olduk böylece. Sen niye ağlıyorsun? Ha? İkisi de çok sağlıklı gözüküyor. Akciğerlerimiz, kalp sağlığımız, kulak, göz, ağız. Sadece biraz parazitimiz var gibi duruyor. Onun dışında aklınıza takılan bir soru var mı?
Bir kere tuvaletinde kan gördüm.
Cevaplayayım.
Sonra hiç görmedim. Niye olmuş?
İşte onlar genelde parazit kaynaklı oluyor. Bir de gıda kaynaklı. Eğer ani gıda değişikliği yaptıysanız ufak bir kanama olabilir.
Değişti.
Ama artık yeni kullanmaya başladığınız mamaya alışınca sorun kalmayacak.
Ondan devam edelim o zaman. Bitti mi?
Tabii tabii hiç bozmadan devam edin. Şimdi önümüzde çok böyle kritik günler var. Bu önümüzdeki 3 aşı gerçekten kritik aşılar. O aşıları olabildiğince böyle güçlü bir şekilde girmesi lazım bu çocukların. O sebepten ötürü dışarı çıkarmıyoruz zaten. Soğuk bir şey yedirmiyoruz, soğukta bırakmıyoruz. Onun dışında mama dışında bir şey vermiyoruz. Yıkama kesinlikle yapmıyoruz. Ve olabildiğince iyi mama kullanıyorsunuz zaten. Bir de vitamin takviyesi yaparsanız çok iyi olur. Muhakkak vitaminsel olarak destekleyelim bu çocukları. Onun dışında şimdilik başka bir şey yok. Evet, hadi bakalım. Bu kimin kutusu?
İyi.
Pascal.
Pascal'cığım geç bakalım. Hadi gidiyoruz. Aferin sana be maşallah.
<laughs> Hiç girmiyorum.
İmkansız.
Evet. Sen de girecek misin kutuna? Neredesin? Gel bakalım.
Evet.
Gidecek mi?
Araç var mıydı sizde?
Yok.
Ha, yok.
Hadi yürü bakalım yürü. Aferin sana be. O hala ağlıyor yalnız. Yolda da ağladı mı?
Evet, hep ağladı.
Hep aldım.
Biz ona bir şey oldu sandık.
Evet, burası tamamdır. Çok geçmiş olsun.